Benim adım insanların hizasına yazılmıştır. Her gün yepyeni rüyalarla ödenebilen bir ceza bu. Keşke yağmuru çağıracak kadar güzel olmasaydı. Ölüm ve acılar çatsaydı beni. Düşüncem yapma çiçekler kadar gösterişli ve parlak. Sözlerim ihanete varacak doğrulukta olsaydı. Anmaya gücüm yetseydi de konuşsaydım. Diri, gergin kasları konuşsaydım. Kardeşler deseydim. Kardeşlerim, Bakın yaklaşıyor yaklaşmakta olan, bakın yaklaşıyor yaklaşmakta olan, bakın yaklaşıyor. Yazık, şairler kadar cesur değilim. Çocukların üşüdükleri anlaşılıyor bütün yaşadıklarımdan. Gövdem kuduz yarasalarla birazcık yatışıyor. Benim gövdem yıllar boyu sevmekle tarazlandı. Öyle bir çalımlarla gecenin çitlerinden atlardım. Bir güneş yardım kendimi denizin karşısında. Çünkü çam kokularına sürtünüp ağırlaşan notların inanmazdım dosyalara sağacağına. Gittikçe ışıldardım dükkanlar kararırken. Yüzünün o beyaz etrafına sakallarım batardı. Benim adım bilinen cevapların üstüne büyülenmiş. Ellerim tütsülenmiş. Evlerin yeni yıkanmış serin taşlıklarında, dirgenler, bakraçlar, tornavidalar, bende kül, bende kanat, bende gizem bırakmadılar. Ve içinden bir baş ağrısı gibi çınlamaktansa gövdem açık bir hedef kılındı belalara ve bu yüzden yakışıksız oluyor. İnsanları hummalı bağırlar olarak tanımlamak. Ve bu yüzden göğsümde dakikalar ince parmaklar halinde geziyor. Konvoylar geçiyor meşeriklerin arasında. Bir yaprak kapatıyorum hayatımın nemli taraflarına. Ölümden anlayan ciddi bir yaprak. Unutulacak diyorum. İyice unutulsun. Neden büyük ırmaklardan bile heyecanlıydı? Karlı bir gece vakti. Bir dost